Merhabalar. Bebek yapmaya çalışırken yumurtlama zamanını bilmek çok önemlidir. Yumurtlama genellikle adet döngüsünün ortasında gerçekleşir. Ortalama bir adet döngüsü adet kanamanızın ilk gününden bir sonraki adet kanamanızın ilk gününe kadar ortalama yirmi sekiz gün sürer. Fakat adet döngünüz kişiden kişiye farklılıklar gösterdiği gibi aynı kişide aydan aya da farklılıklar gösterebilir. Birkaç ay boyunca kendi adet döngünüzü not alırsanız adet döngünüz hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Eğer adet düzensizliğiniz varsa yumurtlama tarihini başka yöntemlerle tespit etmeliyiz. Düzenli bir şekilde vücut sıcaklığınızı ölçerek de yumurtlama tarihinizi belirleyebilirsiniz. Sabah yataktan kalkmadan vücut sıcaklığınızı not alarak yumurtlama tarihinizi tespit edebilirsiniz. Not aldığınız bu vücut sıcaklıkları adet döngünüz boyunca değişir. Yumurtladığınız gün en düşük düzeydedir. Yumurtlamadan bir gün sonra ise vücut sıcaklığınızın arttığını göreceksiniz. Birkaç ay boyunca vücut sıcaklığınızı bu şekilde takip ederseniz, kendiniz de yumurtlama tarihinizi bu şekilde belirleyebilirsiniz. Bir diğer yöntem ise rahim ağzınızdaki sıvının yapışkanlığı, akışkanlığı ya da berraklığı da yumurtlamanızı gösterebilir. Adetiniz bittikten sonraki günlerde fazla bir miktar sıvı salgılanmaz. İlerleyen günlerde ise salgının arttığını, beyaz, berrak bir sıvı geldiğini göreceksiniz. Yumurtlamanız yaklaştıkça bu mukus sıvısı bollaşır, artık daha berraktır, akışkandır, yumurta akına benzer. Bu sıvıyı yumurtlama döneminde iki parmağınızın arasına aldığınızda yapışkan olduğunu ve beş on santim kadar uzadığını göreceksiniz. Bu işareti gördüğünüzde yumurtlamanız yaklaşıyor demektir. Yumurtlamanız olduktan sonra salgının tekrar azaldığını göreceksiniz. Yumurtlama olduğu dönemde alt karın bölgesinde yumurtanızın olduğu tarafta bir ağrı ya da kramp olduğunu hissedeceksiniz. Eczaneden kolaylıkla satın alabileceğiniz yumurtlama döneminizi gösteren idrar test çubuklarını da kullanabilirsiniz. Ovülasyon test kitleri yumurtlama olmadan hemen önce vücudumuzda artan hormonları tespit etmektedir.